Merhaba erkekler. Ve bugün e, beraber Cuma e, Pamuk da yanımda burada. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Neyse başlıyorum ben e, tekrardan. Herkese selamlar meyveli kekler. Dedim yanımda Pamuk, elimde kameramla. E, Cuma günü hediyesini almaya geldik. Evet. Yani bu videonun amacı kutu açılımı aslında. Neyse hadi bakalım gelelim. Merhaba. Maybe. Bu arada merak eklerim. Sesim biraz garip gelebilir çünkü nedeni ise ben biraz hastayım da o yüzden. Neyse. Evet. Merhaba, ne için gelmiştiniz? Yine bir yerden bitmeye bizi buldu. Evet, o yerden bitme değil. Ben yerden bitmeliyim lan. Ee, yani boyun küçük. He doğru. Neyse, ne için gelmiştin? Hediyemi almak için gelmiştim. He, siz o zaman Gacı Gülsüm ve Buket'siniz. Evet, daha çok Gacı Gülsüm. E, tamam, hediyenizi alabilirsiniz. <coughs> Merci, merci, merci Fransızca'da da teşekkür ederim demek, neyse. Pamuk sen bir neyse. Şimdi basalım. Basıyorum hadi. <coughs> Evet merak etmedim. Açıyoruz. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hadi. Bir, iki, üç. Aa, bu çok güzel. Ak <coughs> Tamam bu. <coughs> Oy. Konuşamadım. Sanırım bu bir bal kabağı. Yani sadece bir bal kabağı. Bence güzel yani. Ee, yani ışık saçıyor. Aklıma ne geldi sizce? Evet doğru. Yani biraz tahmin edin. Aklıma şey geldi merak ettim. Hani yeni bir yer gelecek ya. Daha gelmedi. Yeni bir yer gelecek ya. Ee, orası da e, şey için söylerseniz Cadılar Bayramı içinde. Yani bal kabağı görünce de ilk Cadılar Bayramı geliyor bende. Neyse bu video biraz kısa oldu. Evet, tabii ben o kadar da şey değilim yani. Biraz boşalım şöyle etrafı. Çünkü videomu boş geçmesin değil mi? Evet. Aa, çok tatlış. Ay canım benim, neyse yerine koyalım. Bu çiçek de çok tatlı ama almayacağım. Ah. Bu çantada ne var? Hmm, küçük bebekler için şey. Neyse ben bu çantayı alacağım yine de. Pamuk çantayı ben alayım şöyle. Evet, bir dakika, şurada slime. Slime bir bakalım içine. İçinde hiçbir şey yok ya. Zaten ben de pek slime oynamam. Sevmem de yani.
<coughs> Evet. Aa, yemek var burada. Hmm, çok güzel kokuyor. Neyse. Burada bir şey var. Ne diyeyim? İşte bir şey var işte orada. Kavanoz var. Kavanozda da uğur böcekleri. Ay yarasa. Neyse. Burada ne var? Bir kostüm var. Deneyeceğim ben bu kostümü. Evet. Şöyle bakayım. Bunu takmayacağım ama. Evet. Böyle bir yarasa kostüm. Bu arada ben pek beğenemedim. Bayağı da yani. Yine de güzel yani güzel. Şöyle koyalım tekrar yerine. Gel bakalım. Aşağıya inelim. Aa, burada şey var. Kurabiye. Ay çok güzel. <coughs> Burada da kanlı ay var. Evet. Bu elbise çok güzel yakışır bana. Deneyelim. Evet, çok güzel oldum. Gel gel giysimizi. Neyse. Evet. Koyayım şöyle. Evet. Şurada ne var bakalım. Evet, evet kılıklı var. Bunu giyeceğim ben. Ay çok güzel oldum ama ama yapım biraz rahatsız. Neyse. Bunu beğenmedim, beğenmedim. Öyle. <coughs> Şu üstteki şey diyoruz ya. Aklıma Among Us geliyor merak etmeyin. Among Us. Şurada da yılan bir şey var. Şöyle uyku tulumu galiba bu. Sevmedim onu. Neyse buraya pek bak bakamayacağım. Burada. Aa, bornoz var burada. Evet erkeklerim. Hemen alıyorum bunları, çantama koyuyorum. Evde lazım olur. Neyse burada ne varmış? Neyse yokmuş. Ay bu çok tatlı neyse. Aa, bunların bak ben işte. Evet şöyle koyalım. Evet. Yani bayağı bir şey var. Aa, ikinci bir çanta bakalım. Varmış bir şey yokmuş. Evet, zaten bir çanta yetiyor bana. Evet ve başladığımız yere geri döndük. Neyse erkekler, bugünlük videoda bu kadar olsun. Gerçekten yoruldum bugün. Zaten ka zaten ka, ka ay sesim de kalın çıkıyor. Neyse. Videomuzu burada bitirelim. Bir dakika Pamuk gel hadi. Evet. Pamuk dikkat et ya. Beni bekle Pamuk. Neyse hadi gel bakalım. Hediyemizi de alalım şöyle. Neyse. Erkeklerim bugünlük de bu kadardı. Hadi bay bay.